Evet saygıdeğer Kestel T V izleyicileri, Kestel Belediye Başkanı Önder Tanır son Eylül ayı meclis toplantısında sanayi ile ilgili, çevre kirliliği ile ilgili kendisine sorulan sorulara çok enteresan cevaplar verdi. Aslında boyundan aşan, kendi boyunu çok çok aşan bir cevap vardı. Ne diyordu orada? Diyordu ki sanayiyi kökten kazımak istiyorum. Bunun için de tedbirlerim var, sürprizlerim var. Sürprizlerinin bir kısmını orada kendisince ifade etmeye çalıştı. Ne diyor? Diyor ki bir nolu sanayiyi buradan kaldırmayı hedefliyoruz, planlıyoruz, çalışma yapıyoruz. Öncelikle şunu ifade edelim. Hiçbir zaman ayakları yere sağlam basan bir söylem değil. Kestellilerin gönülden değil, canı gönülden değil, kalbiyle, beyniyle, gönlüyle istediği olan bu olayı Önder Tanır'ın gerçekleştirme şansı var mı? Sıfır. Hem maliyet boyutunda hem de siyasi güç boyutunda kendisinin artık e, ne partisinde ne de ilçe gündeminde böyle bir ağırlığı yok. Pekala, bir taraftan bunu diyen Önder Tanır, diğer taraftan şimdi gördüğünüz yer ova. Şu gördüğünüz yer kest, Kestel lambalarının olduğu yer. Yani Ankara çıkışı. Tam şuradan şöyle nereye doğru gidiyoruz? Buradan Ankara'ya doğru gidiyoruz. Yani şöyle uçsuz bucaksız bir ovamız var. Görüyorsunuz. Şimdi pekala, bu ovanın, yani bu Ankara yolunun e, Katırlı Dağ'a doğru olan bölümü kesinlikle imara, sanayi imarına kapalı. Sadece köy yerleşim yerlerinde imar var. Ve aksi, aksi bir durumun olması söz konusu değildir. Bu bölgede sol tarafta Katırlı Dağı'na doğru iki tane ileride bir fabrikaya, eskiden buzhane olan ve un fabrikası olan bir fabrikaya ruhsat verilmiştir. Bunlar da tarım amaçlıdır. Aslında ruhsatlarına şu yazmaktadır: tarım dışında kullanıldığında ruhsatı iptal olur. Ama şu anda her ikisi de, hem un fabrikası hem de oradaki soğuk hava deposu, birisi tekstil boyutunda, birisi de sanayinin diğer boyutunda devam ediyor ve ruhsatları iptal edilmesi gerekirken bunlardan ne menfaat sağladılar ki bu ruhsatları iptal etmeyip buralarda faaliyet gösteriyor. Şimdi size çok önemli bir şey göstereceğiz. Hemen Kestel lambalarına Ankara'dan geldiğinizde doğu lambalarına, Kestel'in ilk giriş lambalarına karşınıza şurada hemen Kestel Kop'un arkasında bir sarı tabela görüyorsunuz. Bir fabrikanın, bir makine fabrikasının ismi yazıyor.
Evet saygıdeğer Kesteller, önden çok da fazla bir şey gözükmediğini, aslında adam tabelasını asarak yani burada bir makine üretimi olduğunu, bir sanayi kuruluşu olduğunu gösteriyor. Şimdi arkaya doğru geçtiğimiz, biraz daha yaklaştığımızda gördüğümüz manzara daha farklı. Bakın arkaya doğru hemen saclarla, panel saclarla veya herhangi bir şeylerle kapatılmış bir fabrikayı göreceğiz. Yaklaşalım. Evet, yaklaşıyoruz. Birazdan tam fabrikanın kapısını size göstereceğim. Yani bir taraftan bir nolu sanayiyi kaldıracağım diyen belediye başkanı, bir taraftan da aslında o zaten o bölge zaten heba oldu. Heba oldu. O bölgeyi kontrollü hale getirip, filtrelerini düzenli hale getirip e, kontrol ederek sanayici gidecekse gitsin. Ama ovamız ise buyurun. Buyurun ovamız. Ucunu koyulmuş koca bir fabrikayla karşınızdayız. Buyurun. Evet, göstereyim şimdi. Evet. Gördüğünüz gibi koca bir fabrikayla koca bir fabrikayla böylece karşı karşıyayız. Bunun gibi yol boyunda Barakfaki'ye doğru giderken dört beş tane dört beş tane fabrikayı rahatça görebilirsiniz. Ve son günlerde kamuoyunda söylenen bir şey var. Bir sanayiciden, bir sanayiciden yani bu bölgedeki bir sanayiciden işte kaçak yapısına karşılık bir milyon altı yüz bin lira bağış aldığı ifade ediliyor. Yine haberin kaynağında Taner Kahveci geçiyor. Buradan ifade ediyoruz. Böyle bir bağış aldınız mı? bir milyon altı yüz bin liralık belediye bir menfaat sağladınız mı veya şahsa menfaat sağladınız mı? Kamuoyu bunun cevabını istiyor. Kestel T V izleyicileri olarak da biz de bunları şu anda sizlere soruyoruz ve takipçisi olacağız.